Ben bunu orijinali gibi yapabiliyorum.
Çekmiştim. Koy içine.
Yani hiç belli olmaz yaptığım iş.
Bir tane beyaz ayakkabı yapmışsınız sizlere.
Heh, hiç belli
Beyaz süper.
Beyaz süperstar
olmaz.
Ha, o mantıklı
izledim.
Süperstar, evet.
olacak.
Heh. Aynı öyle olacak.
Ve içinin içleri de gitmiş hatta.
Evet, içleri bununla gidik.
Yeni bir tane ayakkabı aldı. Ne o siyah ayağındaki Skechers?
Skechers.
Skechers'ın siyahını aldı. Dediğiniz gibi buralarını şimdi çözmeden e, giyiyorlar.
Keşke onu vermeseydim.
İçlerinin astarları yırtıldı ya. Dışında hiçbir şey yok ayakkabının. Attı ayakkabıyı.
Spor ayakkabıda en çok yaşadığımız sorun bu.
Spor ayakkabıyı attı.
Yani kullanıyor.
Yenisini bir tane daha aldı.
Onun videosunu falan çektik hatta biz de.
Bilseydim vallahi billahi.
Şöyle ben yaptım.
Ben sizi şans eseri bugün buldum.
İnanmıyorum.
Gördüm.
Bunların hepsini
Ama ben burayı bir daha kaybetmem.
Şimdi bak ablanın yanında söktüm, müşterimizin yanında. Bu bunun ona gittiği hali. Yani bu deforme olmuş.
Böyle gel size vermiş olduğumu düşünün.
Heh. Böyle bize gelmiş oldu. Şimdi içinden çıkan parça bu. Şimdi ayağınızın içinde şöyle bir kalınlık olduğunu düşünün. Rahat edebilir misiniz?
Etmez tabii ki.
Bu iş kesinlikle böyle yapılmaz. Biz bunun en iyisini yaparız. Tabii. En iyisini yaparız. Hiç merak etmeyin. Arkalarını yaparız.
Tamam.
Yani bunu sıfır kilometre yapar size veririz.
O zaman diğerlerine geçelim.
Tamam. <laughs> Tamam, anlaştık. Elinize sağlık.